Ayaklarınıza sağlık. Ee,
Evlendik.
Evlendik.
Evet.
Ee, hepiniz, burnum da şu an sıkınla, şu an sivilce çıktı. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Hepinize, ulan böyle bir şeymiş damat niyeyse hepinizi çok seviyorum ulan!
Hoş geldiniz. Hepinizi sizi çok seviyorum. Çok eğlenmemiz gerekiyor. Hemen başlayalım. Ben dans etmek istiyorum. Hadi.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Güzel oyuncu Meriç Aral bugün dünya evine giriyor. Serkan Keskin ile evlenen Meriç Aral'ın düğününden görüntüler geldi. Görüntüler sosyal medyada yayınlandı ve hayranlardan büyük ilgi gördü. Biz de bu görüntüleri sizlere sunuyoruz. Umarız videomu beğenirsiniz. Değerli takipçiler, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup bize destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.